Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Ben danışmanınız Erkan. Saplıada mevkiindeyim arkadaşlar. Size bahçe kat, şu zemin kat, şu köşe 2+1 daireyi göstereceğim. Burası daha önceden Caprice Otel'in lojmanlarıydı arkadaşlar. Bu lojmanlar artık restore edildi. Daireler bireyselleşti ve satıldı. Yani satıldı dediğim yani satılıyor. Satılanlar da çok. Denize mesafemiz tahmini bir 250 metre falan civarındayız arkadaşlar. Şöyle özel girişi var. Binalar bayağı güzel restore edilmiş. Ama son edilen örneğin şu bina, o daha böyle bir şık bir dizayn yapılmış. Artık orada bir farklı. Evet arkadaşlar, evimizin fiyatı 350 bin lira, pazarlık az da olsa var. 2+1. Evin masrafları yapılmış. Yeni bir mutfak yapılmış böyle arkadaşlar. Girişte. Mutfak sıfır. Aslında güzel bir çalışma olmuş. Hemen kapının burada girişte güzel bir vestiyer konumlanmış. Çelik kapısı falan da yeni. Ya metrekaresi büyük bir ev arkadaşlar. 70 metrekare sadece kullanım alanı var. Gayet güzel. Büyük bir geniş bir salon var arkadaşlar. Laminat parke. Duvarlar duvar kağıdı gibi görünüyor fakat değil, boya. Bunlar da şöyle bir dekor kullanılmış. Büyük bir ihtimal Muşlu hemşerilerimizin yaptığı şeyler, genelde onlar böyle güzel dekorlar yapıyor. Burada güzel bir balkonumuz var. Salondan çıkılıyor. Aynı zamanda yatak odasından da çıkış var buraya. Buradan şöyle gördüğü kadar ayaktayım. Şu manzaraya hakimim. Görebiliyorum. Burası yandaki blok.
Salon mutfak hemen hemen bir 40 küsür metrenin üstünde hatta arkadaşlar. Bayağı bir geniş. İsterseniz şuradan da hatta şöyle bir ayrı mutfakta yapabilirsiniz, ayırabilirsiniz ama bayağı da bir mesafe var arasında. Bu tarafta şöyle çaplı şeyler, odalarımız. Burada geniş, büyük bir iki kişilik, çift kişilik yani yatak odası. Hemen bu tarafta güzel bir Hilton lavabo. Burada da ikinci güney cepheye bakan böyle çift kişilik bir yatak odamız var arkadaşlar. Burada da gömme gardıroplarımız mevcut. Evet, evimizin fiyatı arkadaşlar İmar affından yapı kullanım izin belgesi, iskanı her şeyi var. Hiçbir eksiği yok. Hemen taşınabilirsiniz. Yani şu an 1 artı 1'ler 400-450 bin lira civarında. Bu evimizde arkadaşlar dediğim gibi 350 bin TL ve pazarlıkta az da olsa var dedi mal sahibi. Yeni sahibine hayırlı olsun. Büyük geniş 2 artı 1 bir ev arayan arkadaşlarımız varsa ve denize de çok yakın yürüme mesafesinde arkadaşlar, bunu da unutmayın. Saplıada mevkiindeyiz. Bu evi kaçırmasınlar derim. Gerçekten çok hesaplı, çok ucuz bir ev. İşte fiyatına göre de bir işte binanın da yaşı var tabii ki. Burası da nereden baksanız bir 25-30 yıl vardır rahat. Belki de daha azdır çünkü bayağı kolon, kolon. Binanın kolonları bayağı 3. Yani sağlam bir bina belli. Yeni sahibine hayırlı olsun. Drone görüntüleri ufak da bir kayıt yapacağım. Bölgeyi de tanıyın diye. Herkese çok teşekkür ediyorum. Görüşmek dileğiyle.